Boşla.
Merhaba gençler. Bugün size sigaranın zararlarından bahsedeceğim. Ben yaklaşık 8 yıldır <laughs> düzgün bir şekilde, evet yanlış duymadım, düzgün bir şekilde sigara içiyorum. Niye içiyorsun diye soracak olursanız, ne bileyim öyle sigarayı çok sevdiğimden herhalde. Bir de bu İsmail çok içirttiriyor bana.
Size ne Size ne amına koyayım, içiyorum işte.
<laughs> İçiyorum oğlum, size ne? Çok hoşuma gidiyor. Ya çok güzel, evet biz Deutschland'da hep sigara içiyoruz. <laughs>
Sırf bu yalama yüzünden başladın değil mi?
Aynen, yalama konusu çok hoşuma, ayrı bir hoşuma gidiyor. Şimdi biz geçen İsmail'le oturuyoruz. Daha bu bir medya falan kurulmamış. Bana diyor ki şirket kuracağım, işte CEO olacağım bilmem ne. İyi dedim, ben de CEO yap. CEO ne lan dedim. Dedim ki bak şimdi hani müşteri geliyor ya, böyle toplantı falan yapıyorsun. İşte sen CEO olarak her şeyi anlatacaksın. Ben de dedim hani en son kaçarken el sıkışıp CEO dediği adam olacağım dedim. <laughs> Neyse şunu yakayım da sonra görüşürüz. Şimdi sigarayı bırakayım mı, ne yapayım?